Bodrum kat alevlere teslim oldu. Tüm binayı dumanlar sardı. Evlerdeki vatandaşların imdadına itfaiye ekipleri yetişti. Yangın Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde meydana geldi. İki katlı binanın bodrum katında çıkan yangında dumanlar tüm binayı sardı. Merdivenleri kullanamayan bina sakinleri çareyi balkonlara çıkarak yardım beklemekte buldu. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, polis ve 112 acil servis ekibi sevk edildi. Kurtarma operasyonunda öncelik çocuklarında. Merdivenle binaya yanaşan ekipler önce 6 çocuğu, ardından da diğer bina sakinlerini tahliye etti. Dumandan etkilenen bir kadın yapılan müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Binanın alt katındaki iş yerlerini de duman sardı. İtfaiye ekipleri bir yandan vatandaşların tahliyesiyle uğraşırken bir yandan da binanın altındaki evcil hayvan dükkanının kepenkleri kırıldı. Dükkanda bulunan onlarca hayvan dumanların arasından alınarak dışarı çıkarıldı. Bir kedinin dumandan zehirlenerek öldüğü tespit edildi. Yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme sürüyor.